Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar, 30 yaşından sonra neden kronik hastalıklar olur? Bir düşünün bakalım. Çocukluk çağında yok, ergenlik çağında yok, 20'li yaşlar yok ama genelde 30-35'inden sonra kronik hastalıklar olur. Aslında nedeni kolay. Yıllar çocukluktan itibaren ömrümüzün sonuna kadar vücudumuzda mutlaka yaşlanmış hücreler, geçirdiğimiz enfeksiyonlara bağlı oluşan artık maddeler, toksinler, besin zehirlenmelerine bağlı olarak hem bağırsak içerisinde hem de vücudumuzda oluşan toksinler ya da harap olmuş hücreler, yine vücutta depo edilen besinler ve bu besinler zaman içerisinde bozulması ve bütün bu artık maddelerin vücut içerisinde birikmesi. Peki bu nerede birikir? Arkadaşlar, vücudun çöp hücreleri yağ hücreleri. Yani vücuttaki artık maddeler, çöpler, toksinler, ağır metaller hepsi nereden birikir? Yağ hücreleri. Ve yine besinler de yağ hücrelerinde birikir. Zaman içerisinde o besinler de bozulur. 30-35 yaşına geldiğim zaman artık yağ hücrelerinin içi tamamen çöp dolu ve bozulmuş besin dolu olur. Ve artık yağ hücresi yağ hücresi olmaktan çıkar, iltihaplı bir çöp dolu hücreye dönüşür ve vücutta iltihabi reaksiyon başlar. Bunun sonucunda, bu iltihabi reaksiyon sonucunda oluşan serbest radikaller, toksinler kana karışarak kan damarları ile hangi organın kılcal damarına giderse o organın kılcal damarlarında hasar oluşturur ve o organın beslenmesi bozulur. Bunun sonucunda da kronik hastalıklar oluşur. Eğer bu başımızdaki kılcal damarlara giderse migren oluşur. Eğer boğazımız, burnumuz kısmına giderse kronik sinüzit, alerjik rinit, horlama, uyku apnesi oluşur. Eğer akciğerlerimizin kılcal damarlarını bu toksinler, serbest radikaller bozarsa astım, bronşit, KOAH oluşur. Yine bağırsak içerisindeki hem mevcut olan parazit yumurtaları, kistler hem de bağırsak ve midenin kılcal damar yapısı toksinler tarafından işgal edilirse işte bağırsak içerisinde yaralar oluşur, mide içerisinde yaralar oluşur. Bunun sonucunda reflü, geğirme, gastrit, karın şişkinliği, kabızlık, ishal olur. Yine vücudumuzun bütün kılcal damarlarında hasar oluştuğu zaman da kılcal damarlarda kasılma olur. Bunun sonucunda tansiyon oluşur. Ve yine pankreas, karaciğer, bağırsak tutulduğu için beraberinde insülin direnci ve diyabet oluşur. Karaciğer tutulduğu için trigliserit yüksekliği, kolesterol yüksekliği, karaciğer büyümesi olur. Ve yine kas iskelet sistemimiz, eklemlerimiz tutulduğu zaman fibromiyalji, romatizma, romatoid artrit, ankilozan spondilit, lenfödem, lipödem, huzursuz bacak, topuk diken oluşur. Ve yine cildimiz tutulduğu zaman da egzama, dermatit, mantar ve Sivilce, akne gibi cilt lezyonları oluşur. Ve yine tiroid tutulduğu zaman Hashimoto tiroidi, gözlerimiz kuru göz ya da göz hastalıkları oluşur. İşte bütün bunların nedeni arkadaşlar vücutta yıllar içerisinde birikmiş çöpler ve toksinlerdir. Bunun için bunu temizleyen de şu anda vücutta bir ilaç yok. Bunu gösteren tetkik tahlil de yok. Bunu tek temizleyecek mekanizma otofaji sistemidir. Otofajiyi de çalıştıran su diyeti tedavisidir. Su diyet tedavisi otofajiyi çalıştırdığı zaman vücuttaki bütün bu çöpleri, toksinleri, ağır metaller parçalayıp dışarı atar. Dolayısıyla hastalıkların sebep olduğu o neden ortada kaldırmış olur arkadaşlar. Onun için kullandığınız ilaçlar daha çok organla, toksinlerin organlarda oluşturduğu hasara bağlı ilaçlar etki eder ama nedeni ortada kaldırmaz. Nedeni otofaz sistemi temizler. Su diyet tedavisiyle otofaz sistemi çalışması gerekiyor arkadaşlar.